Evet arkadaşlar, bugünkü videom, hatta bugünkü diyemem çünkü evet bugünkü videom ama bugün neredeyse dördüncü ve yok dördüncü, evet dördüncü videom oluyor. Aslında 3, yani 2 tane video çektim ama 2 tanesini daha YouTube'a yükleyemedim. Çok video çekmekten. Evet arkadaşlar, bu bir alışveriş videosu. Nasıl bir alışveriş videosu? Abur cubur alışveriş videosu. Yani bayağı bir abur cuburları aldım diyebilirim. O yüzden biraz uzun sürebilir. Yani 5 dakika falan. En çok 5 sürebilir. En az 3 ya da 4, öyle bir şey yani. İlk olarak elime Ülker'in Dankek 8 kek çikolata ve karamel geliyor. Ben 8 kek çok severim. Özellikle de çikolatalısını. Bayılırım yani. Ama çikolatasını en çok da. Evet. Şöyle. Ben dayanamadan daha neredeyse bir dakika falan geçti herhalde. Tam bilmiyorum. Ama bunu yedim ben. Çikolatalısını. Şöyle. Duble çikolatalısını yedim. Dayanamadım yani, daha bir dakika geçti. Hatta bir dakika bile geçmemiş olabilir. Şöyle bir dakika geçti. Ama ben dayanamayıp hemen yedim. Yemeseydim daha çok olacaktı. Evet, sonra Ülker'in Dankek 8 kek çikolatalı ve muz bu geliyor. Bundan Dankek 8'lerden çok aldık. Aslında daha bu kadar değil yani Mehmet'in yani abimin de daha böyle Dankek 8 kekten var. Şöyle. Sonra Triplex'in süt ve kakao kremalı fındıklı gofret. Valla benim İngilizcem o kadar iyi değil. O yüzden vallahi yanlış olabilir, o yüzden şimdiden özür dilerim. İngilizcem o kadar iyi değil, ne yapayım? İngilizceden 3 aldım ya, vallahi bak. Yalan değil yani. Çok kötü İngilizce. O yüzden yanlış okuyabilirim. O yüzden şimdiden özür dilerim. Triplex'in yeniden süt ve kakao kremalı fındıklı gofreti. Bu da aynı. Bundan daha 3 tane daha var. O da abimde. Bir tane daha var. O da beraber yiyeceğiz. Bölüştüreceğiz yani. Bu da Dankek'in dilim kakaosu 25 kuruş. Bu da bunu Mehmet bana verdi. Bundan tek bir tane vardı. Yani Mehmet bunu alışveriş yaparken istemedi, o yüzden. <clears throat> Bu da Ülker'in 9 kat. 9 kat kat. Ay elim düştü. Elimden düştü. Fındıklı kremalı gofret. Ben bunu aldım. Abim de bunu aldı, çileklisini. Çilekliyi seviyor ama artık sevmiyor galiba. Bilmiyorum ama ben onu sorgulamadım niye çilekli alıyorsun diye aldı. Kendi isteği yani. Karışamam. Bu da Torku'nun tam Anadolu'nun tadı. Bunu biz almadık. Bunu annem aldı. Babam aldı. Yeriz yani. Böyle. Aslında daha meyve suyu var. Meyve suyu kaç tane biliyor musunuz? 18 tane. Ne, yani 18 tane değil aslında. 20 bile var olabilir yani. Çok aldık. Şu kadar yani. Şu kadar. O yüzden onları videoya sığdıramam diye aldım. Yani video çekmedim onunla beraber. Evet arkadaşlar, kırıntılarım bu kadar yani, çikolata ve benzeri şeyler. Yani aslında daha abimde de daha çok var ama onlar kız yani onu o kızabilir diye almadım onu. Onunkini yoksa şöyle bir şey olurdu herhalde. <clears throat> 5-6 dakika sürebilirdi. Yani ta en az 4 dakika demiştim ve 4 dakika sürdü. Biraz uzatsam mı ki acaba, ne yapsam? Ya da uzatmayayım yani, niye uzatayım? Yani sizi bekletmek istemiyorum açıkçası, sıkılırsınız diye. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun daha sonuna geldik. Bugünlük daha bir videomun sonuna geldik yani, yanlış anlamayın. Yoksa yani devam edeceğim mesela. Evet arkadaşlar, yarınki videomda görüşmek üzere diyecektim ki 5 dakikaya gider, biraz bekleyelim. Değil mi? Biraz bekleyelim. Evet, değil. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Çok seviyorum.